Motomax.com'dan paketimiz geldi. Açılışını yapalım. Kargo tam zamanında ulaştı. İstediğimiz gün ve saatte buradaydı. Sena Momentum INC Pro kaskımız elimizde. Kutuyu açtığımız anda Motomax bize alışveriş rehberi göndermiş. Kaskımız korumalı bir kutuyla elimize ulaştı. Bir adet maske göndermişler. Kutu içerisinden pinlock çıkıyor. Jelibon göndermişler. Kaskımız yumuşak dokulu bir bez içinde gelmiş. Ve karşımızda Sena Momentum INC Pro. Kaskımızın içinden kullanma kılavuzu, USB bağlantı noktası gönderilmiş. Ayrıca yine gürültü önleyici kulaklıklar ve aparatları gönderilmiş. Intercom alanında dünya lideri olan Sena aynı zamanda bizler için kasklar da üretiyor. Ancak kasklarını üretirken standart kasklara bağlı kalmıyor. Elimde gördüğünüz Sena Momentum INC Pro bunun en gelişmiş örneği. Dahili kamerası, dahili intercom ve Bluetooth bağlantısı ve gürültü önleyici sistemiyle bir teknoloji harikası olarak karşımıza çıkıyor. Sena Momentum INC Pro kaskımızla dahili video çekimi yaparken aynı zamanda 7 kanala birden ve tüm intercom markalarına bağlanabilen bir intercom seti beraberinde bulunuyor. Kamera çekimi yaparken sizin konuştuklarınızı 7 kişiyle aynı anda konuştuklarınızda aynı zamanda videoya kaydedebiliyor. Aynı zamanda gürültü önleyici sistemiyle dışarıdan gelen istemediğimiz sesleri, özellikle de uzun yol seyahatlerinde sadece müziğe, sadece konuşmalara odaklanabileceğimiz bir teknoloji geliştirmiş. Aerodinamiği mükemmel bir kask. Hava giriş çıkışları yine standart yerlerde ve egzoz çıkışı da kaskımızın arka tarafında bulunuyor. Kaskımız yüksek güvenlikli D bağlantı aparatıyla bize gönderiliyor. 2 saate kadar video kaydı yapabiliyor. Bunun çekimlerini de videonun devamında paylaşacağım. Aktif olarak kullanıp sizlere görüntüyü ve sesi aktaracağım. Şimdilik bu kadar.